E şimdi devlet büyüklerimiz geldi, burada bize söz verdi. Demin arkadaşlar da belirtti. Şunu sesleniyorum. Devlet olarak güçlüysen verdiğiniz sözün esiri olmayın. Dedem bana bunu, oğlum verdiğin sözün esiri olma. Eğer devlet sen büyüksen lütfen verdiğiniz sözün esiri. Emine Erdoğan'a sesleniyorum. Hadi Tayyip göster kendini. Verdiğin sözün esiri olma. Esir etme bizi. Kendini esaret altına alma. Yeter. Yeter. Bir sürü şeyi deprem iş konutlarını hepsini ona buna peşkeş çekiyorsun. Gel bize buradaki oturanlara TOKİ şartlarında bize versinler, sunsunlar. Ödeyen öder, ödemeyene yer sunsunlar. Ama kendilerini esaret etmesinler.
Ben burada tek başıma yaşadığım için beş gün içinde çıkarılmam isteniyor. Benim annem buradayken vefat etti. Babam zaten iki bin on beş yılında vefat etmişti. Ben mecburen tek başıma yaşıyorum ve çıkacağımı söylüyorum ama beş günde çıkamam. Şimdi ben e, devlet büyüklerimize soruyorum. Bu çıkarma işleminde bir yanlışlık var. Buradaki insanları çıkaracağınıza deprem oldu, enkaz altındakini çıkaracaktınız. Deprem oldu, Kızılay çadırını çıkaracaktınız. Deprem oldu, kolluk kuvvetlerini çıkaracaktınız. Bizi buradan çıkarmak güzel. Süsleme yapıyorsunuz medyada. Deprem bölgesindekini buraya İzmir'imize getiriyoruz, misafir ediyoruz. Sen kendi İzmir vatandaşını, İzmir'de yaşayanları dışarıya atıyorsun. Bu perde arkası görünmüyor. Evet, ben beş günde nereden ev bulayım, nasıl gideyim? Enkaz altındakini çıkaracaktınız. Siz o insanları enkazın altına gömdünüz. Biz de sizi sandığa gömeceğiz. O sandıktan siz çıkamayacaksınız. Burada yüz hane varsa iki bin lira kira isteyin bizden. yüz hane iki yüz bin lira yapar. Bunu deprem bölgesine gönderin. Abonelikler bağlayın. Biz burada bedava diye durmuyoruz. Biz elektriğimizi, suyumuzu, suyumuzu öderiz.
Ee, benim otuz beş yaşında engelli bir çocuğum var. Kendim ilik nakli bekliyorum. Hastaneye yatacağım. O her gün psikolojik baskı. O psikolojik baskıyla acaba ben hastaneye yattım mı çocuğumu dışarı mı atacaklar? Acaba ne olacak? Ne, ne bitecek? Biz önce biz önümüzü görmemiz lazım. Bize güvenilir bir yer göstermeleri lazım. Bize bir yol göstersinler. Bize güvenilir, bize Cumhurbaşkanı, milletvekili lazım değil. Bize çözüm lazım, çözüm. Kiralar çok pahalı. Biz bir yere çıkamıyoruz. Kaldık. Tenekenin içinde kaldık. Kendi imkanı olan klima taktırdı. İmkanı olmayan İzmir'in bu sıcağında cayır cayır yandı. Cayır cayır yandı. Yeter artık. Yeter artık. Söz milletinse yeter artık.
otuz Ekim iki bin yirmi deprem mağduru olarak bizi yirmi Kasım iki bin yirmi tarihinde bizi buraya devletimiz aldı.
Yalnız devletimiz alırken bizi burada en temel hakkımız olan barınma ve yaşam hakkımızı şu anda elimizden almak istiyorlar. Bir insanın en temel hakkı nedir? Barınma ve yaşam hakkıdır. Biz iki bin yirmide buraya geldiğimizde Sayın Emine Erdoğan buraya geldiğinde buradaki öncelikle hak sahiplerinin TOKİ'ler yapılan TOKİ'lerden verileceğini, daha sonra e, kalan TOKİ'lerden burada özellikle kiracılar dahil ilk başta onlar olmak üzere kuraya girmeksizin bize oradan yukarıdan size de temin edileceğine dair şifayen ağızdan bir beyanatta bulundu. Biz bu devlet büyüğümüz olduğu için biz bunu şifayen direkt söz olarak kabul ettik. Ama daha sonra bize burada yapılan baskılara karşı insanların psikolojileri alt üst oldu. Artık yani buradan çıkmak bile dert değil. İnsanların, çünkü buradaki herkesin psikolojisi alt üst oldu. Adamlara diyorlar ki bir hafta içinde burayı boşaltacaksınız. İlk önce yalnız kalan şahıslara, daha sonra ailelere. Bir hafta içinde bir insan buradan ev bulup gidemez. Önümüz Ramazan, yağmur ve kış, kış var şartları şu anda. İnsanlar nereye gidecek? Sen insanın yaşam hakkını elinden alırsan bu insanların burada isyan etme hakkı doğar.
Depremzedeyim. Binamız yıkıldı. Şu anda bizim binamız yapılıyor. Bitmek üzere. Mayıs'ın sonunda bizim binamız teslim edilecek. Dedim ki bak Mayıs'ın sonuna kadar bana bir üç dört aylık müsaade edin. Bak üç dört ay Mayıs'ın sonunda benim binam teslim ediliyor bana. Ben o zaman çıkacağım. Ondan sonra zaten bağlasanız durmam dediğim halde tepemize biniyorlar. Benim istediğim üç dört aylık bir zaman. Mayıs'ın sonunda bizim binamız bitiyor. Bizim binamız bize teslim edilecek. Biz özel olarak bana bir de huzur evine git diyorlar. Ben huzur evine gitsem bile benim eşyam ne olacak dediğim zaman diyorlar ki eşyana karışmayız, ne yaparsanız yapın diyorlar.
İki, iki yıldır burada kalmaktayım. E, devletimiz şu ana kadar sahip çıktı. E, ancak pazartesi günü e, bize bir hafta size mühdet e, çıkacaksınız diyerekten bir yazılı kağıt sunuldu. Bu kağıt tebligat değil asla. Yalnızca yazılı bir kağıt. Ee, üzerinde bir valinin imzası yok. Ee, geçici konaklama e, yönetim yardımcısı Şuayb Üner'in imzasının olduğu, hatta kendisi gazetede açıklama da yapmıştır. Ee, bir hafta süre veriyor ama öncelikli olarak yalnız yaşayan bayanların çıkarılması. Bu insan haklarına aykırı bir davranıştır. Bizim yalnız yaşama hakkımız yok mu? Ben yalnız yaşadığım için neden bir hafta önce çıkartılıyorum? Pazartesi süremizde olduğu için salı günü çevik kuvvetle bizim atılacağımız söyleniyor. Şimdi ben çıkmayacağım, çıkamayacağım. Çünkü o şartlara sahip değilim. Ee, benim elime resmi bir tebligat gelmedi. Resmi bir tebligat olmadan e, ben çıkış yapamam.
Gelsin başımın üstünde İçişleri Bakanlığı'ndan e, gelmiş olan bir tebligat, e, valinin ibrazıyla bu bana yazı gelsin, tebligat olarak gelsin. O zaman ben de tabii ki değerlendireceğim, başımın üstünde değerlendiririm. Ama elimize yalnızca bir sarı kağıt, o da elimize bırakılmadı bile, imzalamak için sunuldu. Yalnızca okuma şansımız oldu bu kağıdı. Ve e, haberde e, Sayın Üner haberinde tebligat verdiğini söyledi. Ama bu tebligat değil, resmi bir tebligat gelmedi bize. Öncelikle bunu vurguluyorum.
Resmi tebligat gelirse
E, ben neden çevik kuvvetle atılıyorum? Ben buraya kucak açılarak kabul edildim. E, depremzede olarak kabul edildim. Şimdi neden depremzede değilim? E, neden bir farklı muamele görüyorum? Devletin polisi neden beni kapının önüne atsın? E, yani çok ağırıma gitti, onur kırıcı olduğunu düşünüyorum. Devletimize sesleniyorum. E, lütfen, e, biz burada TOKİ istedik. TOKİ talebinde bulunduk, onun için buradayız. E, zaten e, verildiği rakamlar yüz yetmiş altı hane yok burada şu an. yetmiş beş haneyiz. yetmiş beş hane, e, oturmayan insanlar var burada. E, yalnızca eşyasını koymuş. Onlar çıkarılmadı. Biz yalnız yaşayan insanlara öncelik vererek on beş gün içinde toplamda boşaltılacağı söylendi. Biz TOKİ talebindeyiz. Emine Erdoğan buraya ilk geldiğinde bize demişti ki kesinlikle konteynerlarınızı bırakmayın.
Kimse açıkta kalmayacak.
Açıkta kimse kalmayacak. Buradan direkt TOKİ'ye gideceksiniz.
TOKİ şartlarında ev versinler bize.
Biz dedik ki biz hani hibe edilsin istemiyoruz asla. Ama kira öder gibi ödeyelim. Şu an ben deprem öncesi bin liraya otururken, bin liralık bir kiralık ev bulabilirken şu an on bin lira.
Barınacak yer istiyor.
Ben bunu verecek güce sahip değilim. Ben ve arkadaşlarım.
Kiralardan haber.
ben beş gün önce bu bana bu kelimeyi söyledi. O bayan benim ağrıma geldi ve beş günden beri hasta yatağımda yatıyorum. Ve bir ilaç alacak durumum yok. Yani acile gidecek yeşil, yeşil kartım var. Bak onu da söyleyeyim. Acile gidecek bir durumum yok. Yapamıyorum. Dermanım yok. Ve bunun yüzünden ben hastalandım. Hastalandım ben bunun yüzünden. Bu şimdi bu bu ilah mı şimdi yani, bu adalet mi yani? Yani bana bir söylesinler, bu adaletse adalet desinler. Ben burada şimdi benim zaten kaybedecek bir şeyim kalmamış. Ben burada bu konteyneri yaksam, konteyneri yaksam bana mübahtır, mübah. Bana mübahtır. Bana mübahtır. Bu konteyneri yaksam bana mübahtır. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanıma söylüyorum. Bu nasıl bir adalet? Kendim için değil. Burada bir sürü insanlar var. Yazık, günah.
Ya onlara siz nasıl yapıyorsunuz ya? Ya yok. Zaten durumu olanlar, konteyner alanlar, TOKİ'den alanlar çekti gittiler. Bir şekillemesine gittiler. Ya durumu olmayanlar, durumu olmayanlar ne yaptı? Ne yaptı durum olmayanlar? Nereye gitsin şu anda? Yani buradan nereye gitsin? Yok şu anda ben ben alacağım, dışarıda yatacağım. Dışarıda yatmak zorundayım.
De bize devlet yapıp bir ev vereceğiydi. Yapmadan geçti bizi tehdit ediyor.
Sesimizi duyan var mı? Hep beraber.
Bakın.
Biz depremzede değil miyiz diye altına yalın ya.